Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Kadına Dair'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Aynı isimle bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İsteklerinizi oradan da ulaştırabilirsiniz. Bugün lastikli çarşafı en pratik şekliyle yapımını göstermeye çalışacağım inşallah. Şöyle ölçülerimi gösteriyorum. Yatak boyu olarak iki metre, en olarak bir buçuk yani bir metre elli santim olarak en ölçümüz var. Burada toplamda ben genellikle otuz santim veriyorum ve yeterli oluyor. Çok altına da kalmasını isterseniz kırk da verebilirsiniz. Yatağınızın enini ve boyunu aldıktan sonra kulak miktarını kendiniz belirleyebilirsiniz. otuz santim verdiğim için otuz artı otuz altmış santim. iki altmışa burada da toplam iki on santim, enini de otuz artı otuz altmış verdiğimde iki on kumaşı ihtiyacım oluyor. Şimdi yapımıyla başlıyoruz. Şöyle çarşafımı açtım. Bir köşe noktasını aldım. Normal kulak paylarını verdikten sonra ölçümüzü belirlemiş oluyoruz. Yatağımızın eninden ve boyundan otuz artı otuz artı otuz artı altmış santim fazlalık verdiğimizde ölçümüz alınmış, kumaşımız kesilmiş oluyor. Sonra bizim kulaklarda işlemimize geçmiş oluyoruz. Şöyle açık bir köşesini alıyorum. Şöyle ikiye katlıyorum bir köşeyi. Üçgen şekline, yarım üçgen şekline getiriyorum. Katlamamızı güzel bir şekilde yerleştirdikten sonra şöyle kulak miktarını belirliyoruz. Kulak payını biz otuz santim olarak almıştık. Burada otuz santimimi işaretliyorum. Burayı işaretledim. Şöyle otuz santimden alıyorum. İşaretlediğim yerden şöyle bir tam üçgen şekline getiriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu bölümün birbirine denk gelmesi, eşit olması. Eşit olduktan sonra köşemizi halletmiş oluyoruz. Köşemiz bitmiş oluyor. İster buradan işaret koyun şöyle kalemle, isterseniz çizin. Size kalmış. Şöyle çiziyorum.
İsterseniz buradan dikin. Diktikten sonra kesin. İsterseniz kesin sonra dikin. Şöyle ben bir de overlock payı için kısım bırakıyorum. Buradan keseceğim. Buradan dikeceğim. Şöyle kesiyorum. Tamamen çıkarıyorum. Önce kesmemin nedenini de şimdi göstereceğim. Bu kesim bölümünü belirledim. Buradan da dikeceğim. Şimdi diğer kısımları da, diğer köşeleri de aynı şekilde şöyle ikiye katlıyorum önce. Tek de yapabilirsiniz, direkt de açabilirsiniz. Fark etmez. Burada kestiğim köşeyi üzerine yerleştiriyorum. Artık ölçü almama gerek yok. Bu şekilde kesiyorum. Diğer köşelerde aynı şekilde ikisini kesmiş olduk. Diğer ikisini de bu şekilde bu yöntemle yapıyorum. Ve dikiş aşamasına geçmiş olacağız. Açtıktan sonra da kesildikten sonra da köşelerim bu şekilde oluyor. Önce şunları şöyle tutarak dikişlerini ve overlocklarını gideceğiz. Dikişin ilk aşaması olarak şu iki kulağı birleştirdiğimiz çizgiden şöyle birleştirerek dikimimizi yapıyoruz ilk aşaması. Önce dikiyorum, sonra overlock'unu gideceğim. Şimdi de overlock'unu gidiyorum. Köşeleri diktikten sonra, köşe kısımlarını diktikten sonra şimdi lastiğimizin geçirilmesine geliyor sıra. İstediğiniz şekilde lastikleri geçirebilirsiniz. Lastik ölçüsünü ise şöyle devresini ölçüyorsunuz komple. Onun yarısı kadar lastik alıyorsunuz. Bu çarşaf için üç metre elli beş santim lastik alırsanız yeterli geliyor. Normalde yarısı üç elli yapar. beş santim de dikme payı olarak bırakıyorum. Bu ölçülerde almanız yeterli gelebilir. İstediğiniz genişlikte lastik kullanabilirsiniz. Bu tarz bir lastik kullanacaksanız ve şöyle bir geçirme yapacaksanız, böyle bir tane kıvırdım. Overlocksuz kenar olduğu için. İsterseniz komple overlock gidin, tek kıvırın şöyle. Eğer overlock gitmeyecekseniz şöyle bir tane küçük kıvırın, üstüne şöyle getirin.
Buradan çekerek lastiği dikebilirsiniz. Birinci yöntem. Bu şekilde de lastik kullanabilirsiniz. Aynı yöntemi yine tekrar kullanabilirsiniz. Yuvarlak lastik de kullanabilirsiniz. Tabi bu yöntemle bu lastiği dikmeniz mümkün değil. Ama tünel şeklinde yaptığımızda onu yuvarlak lastik orada kullanabilirsiniz. Ben genellikle bütün çarşaf dikimlerimde de gösterdim. Tünel yaparak şöyle küçük bir katlama yapıyorum. Lastiğimin geçirecek, lastiğimin içinden rahat bir şekilde geçebileceği şekilde katlamamı alıyorum. Ben genellikle bu tarz lastikleri tercih ediyorum ya da böyle tünel yaptığımda bu lastikleri tercih ediyorum. Bunların da kaliteli olması daha iyi. Bu yöntemin avantajı, lastik gevşediği zaman içinden lastiği rahatlıkla çıkarıp yenisini takabilirsiniz. Bir filkete iğne yardımıyla. Bu tarz lastikleri geçirip veya bunu da aynı şekilde üstünden beraber dikerek geçirirseniz o zaman sökmeniz gerekebilir lastiği değiştirmek istediğinizde. Şimdi önce şöyle tünel yapıyorum ben. Küçük bir kıvırma, içinden lastiğim geçecek şekilde bırakıyorum. Komple devresini dikeceğim. Şu kadarlık bir kısım lastik geçirmek için bırakacağım. Onun dışında kalan kısmı dikiyorum. Şöyle küçük bir kısım geçirmek için bıraktım. Şimdi dikme işlemim bitmiştir. Lastiği geçireceğiz ve bitirmiş olacağız inşallah. Bugün de yuvarlak lastik takacağım. Şöyle iğnemi, filket iğneme geçiriyorum. Bıraktığım boşluktan geçiriyorum. Sonra bu boşluğu da dikeceğim. Bitirmiş olacağım. Şöyle lastiğimi geçirdim. Bu yuvarlak lastik olduğu için bunu şöyle bağlıyorum. Dikilmesi zor. O yüzden şöyle sıkıca güzel bir şekilde yaptıktan sonra bir daha açılmayacaktır zaten. İçeri doğru yerleştireceğim bu fazlalığını. Kabalık oluşturmayacak. Şu kısmı da keseceğim.
Kestikten sonra da şöyle büzgü verince içeride kalmış oluyor tamamen. Bu kısmı da dikiyorum ve bitireceğim. Son halini göstereceğim inşallah. Çarşafımı bitirdim. Şöyle lastik bölümüm de bittikten sonra tamamen bitmiş oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.